Merhaba.
Merhaba. Evet, bugün bir misafirimiz var. Burada Granollers'teyiz biz. Bugün benim parmak izi randevum için bana eşlik etti sağ olsun. Kolombiyalı. Ve çok
We're having a croissant and a coffee at the Granollers church.
coffee. Church. And we're in the main plaza, I think. It's the main plaza of Granollers. It's a really small town close to Barcelona, like 25 kilometers.
Oh, it's about 30 minutes.
Yeah.
Yeah, it's about 30 minutes. We had to come here because she has bureaucratic things to resolve.
Yeah. Yeah. As always. As always. Every day I'm dealing with bureaucracy issues. Like, I get used to it. It's a part of my life.
I'm irregular. Like, I don't have my visa. It expired, but I honestly don't care. So there's that. Welcome to Spain.
Yeah. Felipe. Çok güzel sokakları var böyle ara sokak olsa.
Yeah.
Philip, let's walk.
Okay, so we're gonna go back into the streets of Granollers, and we're probably gonna try to go to this kind of like neo-centrist neighborhood and maybe go to the medieval part of the city.
Okay, bu. Oh, yeah. Yes, it will be interesting.
And we'll see how it goes.
Yes. Yes. Huh.
Walking around here, and we didn't notice the house of Can Baranger. So here it is.
Yes, here it is. Burayı gerçekten hani buradan yürüyorduk yani bunu aramıyorduk ama burası en çok gezilmesi gereken yerlerden biri ve bir anda rastladık ve hani 5 dakika sonra falan fark ettik <laughs> yani buraya geldiğimizi. Ve işte Baranger diye geçiyor burası.
Jose Baranger.
Plaza de Jose Baranger. Evet. 1927 ait.
So we're heading now into Plaza de la Corona.
Evet, Corona'da.
And we're gonna go from here. We're gonna go from here to the north of the town.
Yes. Şimdi Corona plazasındayız. Yani Corona Meydanı diye bir yer var burada. İşte şimdi kuzeyine doğru gidiyoruz Granollers'in ve meydanı size çekiyorum. Böyle çok tatlı bir meydan. Yes, there are not a lot of trees.
Yeah, so we can take this way.
Bakın Plaza de la Corona. Oh my God. Yeah.
Okay, so we're just gonna go up this way through this avenue, and through here we're gonna go through all of what's left of the tour.
Yes. By the way, interesting fact about, I want to say an interesting fact about Felipe. <laughs> Which city are you from?
What's an interesting fact? Oh, I'm from Medellin, but I'm also from Barcelona.
Yes.
I mean, it's actually Cerdanyola del Vallès, which is like 20, 25 minutes away from Barcelona.
Yes, both.
But yeah, both Colombian, Pablo Escobar Colombian, and both Barcelonian.
<laughs>
That's what there is.
Yes. Yani Philip Kolombiya'nın Medellin şehrinden ve de Barcelona'da büyümüş aslında. Birkaç yıldır burada da yaşamış. Cerdanyola, o da Granollers gibi küçük bir kasaba diyebiliriz. Burada bir sürü, burası Granollers'te mesela Zara falan var hani Yves Rocher falan hani böyle. I think it's like the center. Yes. Yani çok sakin zaten. Mağazalar açık. Normalde alışveriş merkezlerindeki mağazalar kapalı ama caddelerdeki mağazalar açık.
Hi guys, we're here in Granollers again. We're at the round tower, which was demolished. Basically, I'll show you. Which was demolished just to build the plaza,
Yes.
which we personally don't think it's very useful.
Şimdi Rodona Kulesi, yani eskiden burada Orta Çağ'dan kalmış bir Rodona Kulesi varmış. Ama şimdi onun biraz kalıntıları var. Bir de eskiden şöyle bir eski şehir varmış. Orta Çağ'dan kalma ve onun da duvarları böyle işte bu taşlarla örülüymüş. Onun için bunu önemli anlatıyor ve Philip de diyor ki mesela hani diyor bu şey meydanın yapılması için işte burası yıkılmış falan diyor. O da burası da görülmesi gereken yerlerden biri Granollers'te. Şimdi gidip böyle bir yürüyelim biraz bakalım.
And this is a place where you can come and I guess take pictures or just be around the tower.
Bir kere. Evet. Yürüyebilirsin.
So yeah.
Bu arada burası da Katalonya'ya bağlı bir yer. Onun için burada da Katalanca daha çok konuşuluyor. Yani mesela orada açıklamalar var, daha çok Katalanca, İspanyolca bile değil diyebiliriz. Buralar işte böyle. Yakından görmeniz için böyle bir camlan böyle bir yürüme alanı tarzı bir şey yapmışlar. Gayet güzel. Bu şekilde. Burada küçük meydan var böyle. Banklar falan. Okay. So, şimdi neredeyiz? Torre Batlló evi deniyor buraya. Burası Rönesans mimarisini taşıyor. Buranın en önemli gezilmesi gereken yerlerinden birisi tarihi bir mimari. Çok da güzel gözüküyor hakikaten. Böyle gösterelim size de yakından.
So HM is talking to Ata right now.
Ve Perşembe. Ve o gün iki tane. Hello. Ata, vlogumuza merhaba de. Bizim şey.
Hey guys. Aa, İngilizce konuşmuyor değil mi? Doğru, pardon. Türkçe.
Yok, Türkçe, Türkçe.
Merhabalar.
<laughs> Evet.
<laughs>
Okey.
Gerçek hayat ben sonunda burada.
Değil mi?
Evet.
Ya Ata, diyoruz sana biz seninle video çekelim. Ne zaman buluşacağız?
Şimdi bence ne yapalım biliyor musunuz? Ben gitmeden önce bir hep birlikte video çekelim biz.
Aa, süper.
Ne dersin?
Süper.
Türkçe. Zeynep'i de alalım. Ben alt tarafa geçeyim. Tamam mı?
Şey mi?
Yürüyeyim. Ha?
Hangi konu? Konumuz ne? Okay. So, hasta luego.
Bye.